Kalkın, sabah oldu. Zeytin. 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 Ancak kuyruk sallıyor güneşte. Zeytin. Ulan kafanı kaldır kafanı. Bir kafanı kaldır kafanı kafanı. Bir kafanı kaldır lan, ayakları değil. Kafanı kaldır kafanı kafanı kafanı. Heh, gel. Gel. Ya sen büyüdükçe çirkinleşiyorsun ya. Bak şuna kadar güzel. He, çirkinleşiyor musun sen? Tipe bak, tipe tipe. Tipe bak. Maymunumuş sonradan köpeğe dönmüş. Ulan alınıyor da hemen kendine ya. Şuna bak. Güneş banyosu.